Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin. Ve salatu vesselamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn. Efendim, Abdullah Siraceddin Hazretlerinin tefsirinden Hucurat Suresinin tefsirini okumaya devam ediyoruz. Orada Habbebe ileykumul iman ve zeyyenehu fi kulubikum ve kerrahe ileykumul kufra ve fusuka vel isyan. O bölgedeki, o ifadelerdeki imanın, İslam'ın Allah'ın bir lütfu olduğu hususundan sonra eğer bu bir lütufsa, bir ihsansa niye herkese vermiyor? Vermediği kimseler o zaman mazur mudur? Gibi bir sual, bir itiraz söz konusu olabilir. Bu suale nasıl cevap verilir gibi bir başlık altında işliyordu. Burada itirazcıların aklının cüz'i olduğunu, Cenab-ı Hakk'ın ilminin ise külli olduğunu müellifimiz hatırlatarak bu tür itirazların hamakat olduğunu, bir cüz'ün külle bu şekilde bir karşı çıkmasının örneğinin de iblis olduğunu söyleyerek iblisten devam ediyordu. وَمِنْ هُنَا, oradayız sayfa 109'da. وَمِنْ هُنَا يَتَبَيَّنُ اَنَّ الْكِبْرَ وَدَعْوَ الْفَهْمِ قَدْ يَحْمِلُ ذَٰلِكَ صَاحِبَهُ عَلَى الْكُفْرِ وَجُحُودِ الْحَقِّ بَعْدَ مَعْرِفَتِهِ. Burada ortaya çıkıyor ki kibir ve anlama, yani ben daha iyi anlarım iddiası insanı, yani sahibini, kibir sahibini, anladığı zeka, işte akıl küpü olduğunu düşünen insanları küfüre ve hakkı inkara öğrendikten sonra bile, yani bir ilmi, bir marifeti bildikten sonra bile, bir hakkı bildikten sonra bile onu inkara sevk edebiliyor. Feyukalu li iblise ve telamizetihi ed'iyâil fehmi vel felsefeti. İblise ve onun akıl, felsefe iddiacıları olan talebelerine şöyle denilir. İnne da'va iblisel mebniye ala muhakemeti aklihi fi emrin tüveccihe ileyhi min rabbihi kullu zâlike merdudun aleyhi lede teakkulis sahihi ve tehakkumis sadiri an hikmetin. İblisin aklını, akıl muhakemesine, kendi aklının muhakemesine dayandırdığı, yani dayanan iddiası, kendisine Rabbinden teveccüh eden emir hususunda, yani ben ondan üstünüm, o topraktan ben ateşten vesaire şeklindeki bu iddiası, bu reddi, bu muhakemesi tamamen sahih akıl nezdinde, hikmetten sadır olan muhakeme nezdinde reddedilir, merduttur, asla kabul edilmez bir husustur. Evvelen inne iblise kâne yetearrafu bi enne Allah Teala huve rabbuhu ve halikuhu bidelili kavlihi halakteni min nârin.
Bir kere iblis Allah'ın kendi Rabbi olduğunu ve Haliki olduğunu itiraf ediyor. İtiraf etmekteydi. Bunu şu sözünden biliyoruz. Kur'an-ı Kerim'de nakledilen sen beni ateşten yarattın. Yani halakte diyor. Ben ateştenim demiyor mesela. El ayet. فَهُوَ مُعْتَرِفٌ بِأَنَّ اللّٰهَ تَعَالَى خَلَقَهُ وَأَعْطَاهُ السَّمْعَ وَالْبَصَرَ وَالْعَقْلَ. Yani İblis itiraf ediyor ki Allah Teala onu yarattı ve ona işitme, görme ve akıl hassalarını verdi. Feyukali ona denilir o zaman. Keyfe yasihhu i'tiraduhu alallahi Teala halikihi. O zaman kendisini yaratan Allah'a itirazı nasıl doğru olur? Fe in kâne hâzel i'tiradu sadiran an hikmetin kema zu'ime veya kema za'ame femenillezî a'tâhu'l hikmete. İddia ettiği gibi onun bu itirazı hikmetten sadır ise, hikmetten sadır oluyorsa ona hikmeti veren kim? Eleyse huvallahu Teala. Ona hikmeti veren Allah Teala değil mi? Fesubhanallahi Rabbil alemin. Alemlerin Rabbi Allah'ı tenzih ederiz. Efe yu'tihil hikmete ve huve subhanehu gayru hakimin Tealallahu an zâlike uluven kebira. Ona bu hikmeti yoksa haşa, haşa ve huve subhane Allah'tan başka bir hakim mi verdi? Yani hakim olmayan biri mi verdi? Ki böyle bir sonuç doğurdu. Allah bundan yücedir. Bel izâ kâne iblisu yedda'i ennehu sahibu hikmetin fellezî halakahu huvellezî a'tâhu'l hikmete ve âtâhâ li ehlil hikmeti ma'a enneha hikmetun mahlukatun ve mahdudetun kemâ enne sahibeha mahlukun ve mahdudun ve lehu evvelun ve ahirun. Evet, bilakis İblis kendisinin hikmet sahibi olduğunu iddia ediyorsa onu yaratan ve ona hikmet veren ve o hikmeti de hikmetin ehli olana veren Allah'tır. Yani o Allah'tır. Onu yaratan da ona hikmeti veren de. Ve ona verdiği hikmet sonradan yaratılmış sınırlı bir hikmettir. O hikmetin sahibi de yani verdiği sözde sahibi olan İblis de mahluktur ve başı ve sonu olan bir varlıktır. Ve emma Rabbul alemin fe hikmetuhu leyset mahlukatan ve la mahdudeten ve la muktesebeten. Alemlerin Rabbi olan Allahu Teala ise onun hikmeti yaratılmış değildir, sınırlı değildir, sonradan kazanılmış değildir. Bel hiye sıfatun min sıfatihi zâtiyyetil kadimetil vacibeti leti la intihâ leha. Asla intihası olmayan la mütenahi Zorunlu olan, yani Allah'a nispet etmemiz farz olan ve ezeli olan zati sıfatlarındandır onun hikmeti. Kema enne ilmehu subhanehu kezalik. Allah'ın ilmi de böyledir. Ve sem'ahu ve basarahu. Allah'ın işitmesi, görmesi de böyledir. Ve hakeza cemi'u sıfatihi. Bütün sıfatları böyledir. Fe inneha vacibetun li zatihi subhanehu. Fe hikmetullahi teala fevka külli hikmetin. Allah'ın hikmeti bütün hikmetlerin üzerindedir. Vel hakimetu ala külli hikmetin. İzen tekunu neticetu zâlike enne i'tirada iblis ala emrillahi teala lehu bis-sucud ve za'mehu ennehu khilaful hikmeti hâzel i'tiradu ve da'vahu ennehu sahibu hikmetin hâzâ merdudun. Bel hâzel i'tiradu sadirun an hamakatin ve sefahetin ve ru'uneti nefsin ve cunûnin ve kibrin ve i'cabin bil nefs. Allah'ın hikmeti bütün hikmetlere hakim olan hikmettir. Öyleyse bundan şu netice çıkar ki iblisin Allah'ın Adem'e secde emrine itirazı ve bu emrin hikmete aykırı olduğu şeklindeki iddiası tamamıyla reddedilmiştir. Bu itiraz ancak ahmaklıktan, beyinsizlikten, nefsin sersemliğinden, delilikten ve kibirden ve kendini beğenmekten kaynaklanmıştır. Ve hakeza kullu men ya'teridu ala emrin min evamirillahi teala fehuve kezalik. Allahu Teala'nın emirlerinden bir emre itiraz eden herkesin durumu böyledir. Kâle Teala fil cahidînel münkirin em tahsebu enne ekserahum yesma'ûne ev ya'kilûn inhum illa kel en'ami bel hum adallu sebîlâ. Sen onların çoğunun işitiyor ve aklediyor olduğunu mu sanıyorsun? Onlar ancak davarlar gibidir. Biz davar diye ifade ediyoruz işte hani o dört cins hayvan. Onlar hatta daha da şaşkın bir vaziyettedir. Daha da yolunu şaşırmış vaziyettedir. Hani hep söyleriz. Davarlar öyle yaratıldığı için, öyle kodlandığı için öyleler. Ama insan öyle yaratılmadığı halde öyle olması daha da şaşkın oluyor. Fallahu Teala ahkemul hakimin ve vasafahum bi ennehum adal minel en'am ve men asdaku minallahi qila. Allah hakimler hakimidir ve onları, yani emrine itiraz eden inkarcıları hayvanlardan daha şaşkın diye vasfediyor. Allah'tan daha daha doğru sözlü olan var mı? Geldik ikincisine. Thaniyen inne da'va iblise ennehu mahlukun minen nari ve hiye latifetun tatlubul uluve yukalu lehu ve tillamidetihi ed'iyâil fehmi vel fikri innel melâikete hulikû min nurin ve huve eltafu minen nar.
Şimdi iblisin ateşten yaratıldığı, ateşin latif bir varlık olduğu, işte bu yüzden yukarı doğru çıktığı, bu iddiaları söyleyen iblise ve onun akıl fikir sahibi olduğunu iddia eden talebelerine denilir ki, melekler de nurdan yaratıldı. Nur ateşten daha latif. Ve imtidadin nuri evsa. Nurun yayılışı, uzanışı, efendim boyutu daha geniş. Ve zuhuruhu esta. Ortaya çıkışı ateşten daha parlak. Felime lem yemteni'u anis sucud. Öyleyse melekler niye secde etmekten imtina etmediler? Naam. Li'ennehum melâiketun. Evet, onlar meleklerdir. Âtâhumullâhu'l hikmete sahihate. Allah onlara dosdoğru bir hikmet verdi. Ve lidâlike isteslemû lil emri lemmâ câehum. O yüzden Allah'ın emri onlara geldiğinde onlar teslimiyet gösterdiler. لِأَنَّ الْآمِرَ هُوَ اللّٰهُ تَعَالَى الْحَكِيمُ الْعَلِيمُ. Çünkü emreden hikmet sahibi, her şeyi bilen Allah'tır. Fe inne evamirahu ve şeriatehu kullu zâlike sadirun an hikmetihi ve ilmihil muhîti bi kulli şeyin. Ve onun emirleri, şeriatı, bütün bunlar onun sonsuz ilminden, her şeyi kuşatan ilminden ve hikmetinden sadır oluyordu. Bunu bildikleri için asla itiraz etmediler, teslimiyet gösterdiler. Allah Teala buyurur: Hamim tenzilül kitab minallahil azizil alim. Hamim tenzilül kitab minallahil azizil hakim. Hamim tenzilü minerrahmanirrahim. Kitabun fussilet ayatuhu Kur'anen arabiyyen likavmin ya'lemun. Elif lam ra kitabun uhkimet ayatuhu thumme fussilet min ledun hakimin habir. Bu ayet-i kerimelerin ortak noktası surelerin fevatihinde bulunuşu, baş taraflarında bulunuşu ve huruf mukatta'dan sonra Cenab-ı Hak buyuruyor ki bu kitabın indirilişi aziz ve alim olan, aziz ve hakim olan, Rahman ve Rahim olan, efendim hakim ve habir olan zattan, Allah'tan olmaktadır. Yani o ilim, sonsuz ilim, sonsuz hikmet, her şeyden haberdar olmak gibi vasıflara sahip olan Allah'tan gelmektedir. Ve o kitap fussilet ayatuhu, ayetleri tafsil edilmiştir. Bilecek, yani cahil olmayan, bilen bir kavmin anlaması için Arapça olarak indirilmiştir. Yine hakim ve habir olan zatın katından tafsil edilerek gelmiştir. Yani onda hikmet doludur. Ona asla itiraz edilmez. Muhkemdir, müstahkemdir. فَلَوْ كَانَ إِبْلِيسُ عِنْدَهُ شَيْءٌ مِنَ الْفَهْمِ وَالْحِكْمَةِ لَوَافَقَ الْمَلَائِكَةَ. Levafaka cevabı, İblis eğer İblisin katında birazcık anlayış bir fehim olsaydı, şey'un min, hani böyle azlık bildirir. Levafakal melaikete fis sucudi li Adem aleyhisselam. Adem aleyhisselama secde etme hususunda meleklere muvafak düşerdi. Yani onlara uyardı.
Fe innehu ya'lemu ennel melâikete hum a'lemu billahi teala minhu. Çünkü o biliyor ki, İblis biliyor ki melekler Allah'ı kendisinden daha iyi biliyorlar, bilirler. Ve a'bedu lillahi minhu. Allah'a kendisinden daha iyi kuldurlar. Ve ahlasu ve atharu ve enka ve etka. Daha ihlaslı, daha temiz, daha naki, naki de herhalde temiz gibi ve daha takvalı. Lakin da'vahu el fehme ve kibru nefsihi ve hururuhu bi ibadetihi saddehu ve a'mahu an zalike küllihi. Fakat burada lakin muhaffef değil mi? Fakat onun anlayış iddiası, yani bilirim, ben anlarım, ben bu işleri bilirim iddiası ve nefsinin büyük görmesi ve ona aldanması, kulluğuna aldanması onu bu bütün bu hikmetlerden, yani bu meleklere uyma işinden, bunu idrak etme işinden ne yaptı? Alıkoydu ve onu körleştirdi. Allahümme inna na'udhu bike minel fiteni ma zahara minha ve ma batan. Ya Rab, biz fitnelerin açığından gizlisinden sana sığınırız. Ve na'udhu bike min şururi enfusina ve nefislerimizin şerlerinden de sana sığınırız. Gelelim üçüncüsüne. Thalithen inne Adem aleyhisselamu şerrefallahu teala halkahu ruhan ve cismen. Cenab-ı Hak Adem aleyhisselamın yaratılışını ruh ve cisim bakımından müşerref kıldı, şerefli kıldı. Fehuve'llezî halakahullahu teala biyedeyhi subhane. Cenab-ı Hak onun iki eliyle, keyfiyetini bilmediğimiz iki eliyle, yediyle yarattı. Ve sevvâhu ve nefekha fîhî min ruhihi. Onu tesviye etti, son şekline getirdi ve ona zatına nispet ettiği ruhtan üfledi. Yani can verdi. Ve lidâlike kâlallahu teâlâ li iblis kâle ya iblisu mâ mena'ake en tescude lima halaktu biyedey. El ayet. Ve dedi ki ey iblis, benim iki elimle yarattığım, iki yedimle yarattığıma, yani özenerek yarattığım, hususi bir iltifat ederek yarattığım varlığa secde etmekten seni alıkoyan nedir? Bakın burada da ma men yerine kullanılmış. Kur'an'da birçok yerde var. Değil mi? Limen halaktı değil de lima halaktı. Evet. Ve eşâde bi zikri Adem'e. Eşâde medaha imiş herhalde. Değil mi hocam? Eşâde övdü gibi buldum ben masum. Ve eşâde bi zikri Adem aleyhisselamu kable en yahlukahu. Daha onu yaratmadan önce ondan bahsederek onu övdü. Ve ahazel ahde alel melâiketi kullihim ve a'lemehum ve emarahum bis-sucudi li Adem'e fevran meta kemule halkuhu. Yaratılışı tamam olur olmaz, yani olunca hemen, fevran hemen Adem'e secde etmelerini emretti. O meleklere daha baştan ona Hani ben bir beşer yaratacağım, ona tabi olacaksınız vesaire şeklinde ahit aldı. Kâle Teala ve iz kâle rabbuke lil melâiketi inni hâlikun beşeren min tin fe izâ sevveytuhu ve nefahtu fîhî min ruhi feka'û lehu sâcidîn. Yani daha yaratmadan önce bu ahdi alıyor. Rabbin meleklere dedi ki ben çamurdan, tıyından bir beşer, bir insan yaratacağım. Ben onu tamamlayıp da ruhumdan üflediğim vakit ona secdeye kapanın. فَاِذَا بِإِبْلِيسَ يَعْتَرِضُ عَلَى اللّٰهِ Teala. İblis ise Allah'a karşı itiraz getirdi. Ve ye'be ve yestekbir. Reddediyor ve büyüklenir oldu. Fe eyne fehmuhu ve eyne hikmetuhu lleti iddiaha. Neredeydi onun anlayışı, hikmeti, o var olduğunu iddia ettiği hikmeti? Ve eyne ibadetuhu lleti kâne mağruran biha. Ve o övündüğü, aldandığı, kendisiyle aldanışa düştüğü ibadeti, kulluğu nerede kaldı? Böyle yerlerdeki nerede? Yani bir uzaklık ifade eden. Nerede? Hani kayboldu gitti. Buradaki soru yani tevbih gibi bir manayla. Allahümme inna na'udu bike en nuradde ala akabina. Geri döndürülmekten sana sığınırız. Yani geri düşmekten, doğru yoldan dönmekten. Ve na'udu bike en tuziga kulubena ba'de iz hedeytena ya Mevlana. Ey Mevlamız, hidayet verdikten sonra kalplerimizi eğritmenden sana sığınırız. Fe inneke entel azizul kerimul vehhab. Fe ente ecellu ve ekremu min en terci'a fîmâ vehebte. Sen bize hibe verdiğin, lütfettiğin şeyden rucu etmekten mükerremsin ve yücesin. Yani bir insan için bile bir şeyi hediye ettikten sonra ondan geri dönmek ayıptır ya. Hani biraz böyle onun şanına yakışmaz. Hakkıdır ama şanına yakışmaz. Cenab-ı Hakk'ı da öyle söylüyor. Yani sen bize hidayeti lütfettikten sonra onu geri almazsın diyor. Ev teslübe mâ en'amte veya nimet verdiğin şeyi geri almaktan mükerremsin sen, mücellasın. Rabbena etmim aleyna ni'metek. Ya Rabbi bize nimetini tamamla, tamama erdir. Ve etmim lena nurana, nurumuzu mütemmim hale getir. Ve gfir lena inneke ala kulli şeyin kadir. Bizi bağışla, sen her şeye gücü yeten senin. İnne tîne huve murekkebun min turabin ve mâ. Çamur dediğimiz şey nedir? Su ve topraktan oluşan bir şeydir. Ve fî hâzeyni el hayâtu ve numuvu ve nebâtu vel istikrâru ve sebâtu. Evet. Şimdi bu hor görülmemeli. Toprakta, suda aslında hayat vardır. Neşv nema, hani büyüme, büyütme özelliği vardır. Nebat vardır, istikrar vardır, sebat vardır. Evet.
Fetada'ul habbete fi't-tini fetenbutu es-senabil. Sen toprağa bir, çamura bir tanecik koyarsın. O sümbüller halinde bitirir onu. Ve tada'un nevate fetenbutu leke eşşecere zâte semeri. Ona bir fidan dikersin, bir çekirdek atarsın. O oradan bir fidana dönüşür, bir ağaca dönüşür, meyveler verir. Ve tada'u fîhil yâbise feyahdura. Ona kuruyu verirsin, yeşerir. Ama ve emmen nâru fehiye muhrikatun müdmiratun veya müdemmiratun. Ateş ise yakıcı ve yıkıcıdır. Ve dararuha kebirun. Zararı büyüktür. Ve şerruha müstatirun. Şerri geniş alana yayılır. Fe inne şerareten minha tuhriku mezari'a ve buyuten. Bir kıvılcım, ondan bir kıvılcım tarlaları, evleri yakar geçirir. Fema etet ala şeyin illa cealethu kerramim. Neyin üzerine düşse onu un ufak eder. Fe eynel muhakemetul akliyetu sahihatu lleti idda'aha iblis lemma i'tarada ala emrillahi teala. Allah'ın emrine itiraz ettiğinde iblisin var olduğunu iddia ettiği o sahih akli muhakeme nerede? Ve eynel muhakemetul akliyetu sahihatu inde telamideti iblis ellezine ya'teridun ala şeriatillahi teala ve evamirihi ve ahkamihi fi't tahlil ve tahrim. Bir şeyleri helal ve haram saymakta Allah'ın hükümlerine, emirlerine, şeriatına karşı gelen iblisin talebelerindeki o var olduğunu iddia ettikleri sahih akli değerlendirme nerede? Bunlar boş. Hepsi kayıp şeylerdir. Yani ateşin topraktan üstün olduğu iddiası da temelsiz bir şeydir. Yani kim dedi onun üstün olduğunu? Bu bir tefsirde diyor ki ya leyteni küntü turaba diyen kafir var ya ve yekulül kafir. O kafir iblistir diyor. Keşke ben de ateş değil de toprak olsam. Bu sefer de şeye, varlığına haset ediyor. <laughs> Evet. Hâzâ ve inne redde alel mu'teridîne alâ dînillâhi ve şeriatihi bida'vâhum el fehme vel zekâe vel bahse vel ittilâ'a. El-redd aleyhim yahtacu ila kelamin tavilin yekumu alel burhani ve delili. Evet, bu Allah'ın dinine, şeriatına iddia ettikleri davaları, işte anlayış, zeka, araştırma, efendim muttali olma gibi şeylerle itiraz edenlere reddiye yazmak daha uzun sözler gerektirir. Birçok deliller ve burhanları ortaya koymaya gerektirir. Fakat veleyse mevdi'u tefsilihi huna. Bunların geniş geniş eline alacağı yer, ele alınacağı yer burası değildir. Yani burası Hucurat Suresinin tefsirindeyiz biz diyor. وَقَدْ ذَكَرْتُ طَرْفًا مِنْ ذَٰلِكَ فِي كِتَابِ هَدْيُ الْقُرْآنِ الْكَرِيمِ اِلَى الْحُجَّةِ وَالْبُرْهَانِ.
ثُمَّ فِي كِتَابِ هَدْيُ الْقُرْآنِ الْكَرِيمِ اِلَى مَعْرِفَةِ الْاَكْوَانِ فَلْيَرْجِعْ اِلَى ذَٰلِكَ veya فَلْيُرْجَعْ اِلَى ذَٰلِكَ. Biz bu kitaplarda bunlardan bahsettik. Kur'an'ın hüccet ve burhana, yani delile yol göstermesi, hidayet etmesi metodu diyelim. Ve marifetil ekvan, varlığı tanıma hususunda Kur'an-ı Kerim'in metodu, yolu, hidayeti. Bu kitaplarımızda bunlardan bahsettik. Onlara bakılabilir diyor. Bu tarafen mi tarfen mi? Tarfen bir bakış demek, tarafen bir kısım. Tarafen olsa daha uygun herhalde.